İstersen Irak genelinde bugün yanlışım yoksa ben öyle duyurdum. Propaganda yasağı bugün itibariyle başladı ya da başlamak üzere sona erdi. Özel oy kullanacaklar, yani dokuz Kasım'da özel oylama başlayacak. Orada farklı, buradaki gibi değil. Daha sonrasında on birinde de genel oylamaya geçilecek. Ne kadar kişi katılması bekleniyor bu seçimlere? Ne kadarı kadın kotası yüzde yirmi beş civarındaydı benim bildiğim kadarıyla. Genel bir bilgilendirme yapalım istersen Irak'taki durumu. Daha sonra Başur özelini analiz edip değerlendirelim. Sözü sana vereyim ben. Buyur.
Selahattin, e, siz de ifade ettiniz aslında geçtiğimiz saatlerde e, resmen e, Kürdistan şey Irak parlamento seçimleri için e, Yüksek Seçim Komitesi'nin e, e, öngördüğü süre bütün partiler için e, sona erdi. Yani an itibariyle resmi olarak hiçbir parti herhangi bir propaganda yapamayacak. E, bunun temel nedeni en az e, seçmene bir günlük bir düşünme süresi e, tanımak, e, literatüre öyle geçiyor. Böyle bir sistemin nedeni böyle E, tanımlanıyor. Ee, yarın değil bir sonraki gün, şey özür dilerim, pazar günü e, o, oylamanın ilk etabı gerçekleşecek. Irak'ta e, sizin de ifade ettiğiniz gibi iki etapta gerçekleşiyor e, oy kullanım e, işlemleri. Biri genel seçimlerden iki gün önce özel güvenlik güç, şey, e, güvenlik güçlerini yoğun olarak kapsayan, ancak seçim günü e, oy kullanamama, seçimden dolayı görevli olacak kişilerin oy kullanamamasından dolayı E, uygulanan bir e, tarife bu. Yani bu e, onların da oy kullanma hakkının kullanılma, e, sağlanmasını amaçlıyor. Sonraki iki günde de e, şey yani bütün sandıklar hazır bir şekilde olacak. Güvenlik güçleri görev alanlarına geçecek ve artık halkın oylamasına geçilecek. E, buna da neredeyse sadece e, dört günlük bir e, zaman kaldı. Aslında dört gün sonra bu saatlerde bizler yavaş yavaş e, başta Kürdistan bölgesi olmak üzere Irak'taki birçok partinin oy sayımına başlamış olacağız. E, Selahattin, oy sayımının da hatırlatmak gerekiyor ki biyometrik e, kart sistemiyle kullanılıyor. E, bu biyometrik kart sistemi aslında sahte oyların kullanılmasının önüne geçmek için e, geliştirilen bir sistem, ancak daha şimdiden birçok bölgede biyometrik kart kartların satın alınması haberleri, skandalları yine Güney Kürdistan ve Irak medyasında işlenmeye başladı. Bu biyometrik kart sistem kartlar ilgili adaylar veya partiler tarafından satın alınarak istediğin, istenilen kişiye oy kullanılmasını geliştirecek bir durum.
Hı hı.
Durum şimdilik bu. E, çok sayılı e, gün kaldı, dört gün kaldı. E, ancak e, toplum tarafından değil, ancak e, taraflar gerçek anlamda da kendileriyle birbirlerine karşı yoğun bir rekabet halinde.
Evet. Peki toplam üç yüz yirmi dokuz milletvekili seçilecek yanlışım yoksa. E, bu adayların sayısının oldukça yüksek olduğunu okudum ben. E, bu adayların e, bazı kısım bazılarının da adaylık statüsü uygun olmadığı için e, iptal edilmiş. Bu konuya dair de biraz bilgi verirsen seviniriz.
Ee, şöyle e, sadece Kürdistan bölgesinde yaklaşık üç yüz adayın yarıştığı ifade ediliyor. Kürdistan bölgesi ve bir de tartışmalı bölgeleri de buna e, dahil edelim. E, şöyle bir sistem uygulanıyor Selahattin.
Hı hı.
Her e, kentin, bölgenin belirlenen aday sayısı kadar her partinin belirlenen aday sayısı kadar e, şey parlamenter kürsü sayısının iki katı kadar aday belirleme hakkı var. Yani örneğin Süleymaniye'nin on sekiz kürsüsü var.
Evet.
E, her parti e, onun iki katı kadar, yani otuz iki şey otuz altı aday belirleme hakkı var.
otuz altı.
Şöyle bir sistem uygulanıyor. Bunun temel e, şeyi şu. E, seçmen önce kendi partisinin listesini belirliyor. Aday, partisinin e, oy pusulasındaki numarasını belirliyor. Sonra partisinden de belirlenen e, adaydan birine oy veriyor. Yani e, adayı da seçmiş oluyor.
Hı hı.
Sadece partiye oy vermiş olmuyor. Türkiye'de aşina olduğumuz sistem e, gibi değil.
Hı hı.
Seçmen aynı zamanda desteklediği partinin adayını da e, belirleme hakkına sahip. Bu anlamda e, çoklu seçenekle e, karşı karşıya. Bu yüzden aslında aday sayıları oldukça yüksek oluyor. E, Kürdistan bölgesinin e, toplamda kırk altı kürsüsü var. E, en az altı yedi fraksiyon e, yarışıyor. Her bir fraksiyonun da e, iki katı e, kadar aday belirleme hakkını göz önüne aldığımızda sayılar yüzleri e, buluyor.
Evet.
Irak genelinde de on dokuz vilayet var. E, her vilayetin nüfusa oranla belirlenen kürsü sayısı var. E, on dokuz vilayetin her birinde de e, Kürdistan bölgesinde sadece Kürt partileri var. Farklı e, bileşenlere ait bir e, şey yok. E, Kerkük biraz e, özgünlüğünü koruyor. Yine Musul e, kısmen özgünlüğünü koruyor.
Hı hı.
Ancak Kürdistan bölgesinde Kürt partileri dışında bir parti yok. E, diğer bütün alanlarda da Kürtler, Sünniler, e, Şiiler e, her bir bölgenin elbette ki ağırlıklı olan bir bileşeni olmakla beraber karma bir e, seçim sistemine dahil olma durumu var. Aday, e, aday sayılarının bu kadar çok, bu kadar karmaşık olmasının temel nedeni de e, biraz bundan kaynaklanıyor.
Anladım. Şimdi buyur sözünü e, tamamla istiyorsan.
Siz, evet.
Ben bir soru daha ekleyeyim ya da buyur de, sen tamamla, ben soru sorarım.
Evet, e, tabii tabii.
üç yüz yirmi dokuz e, parlamenter için çalış, e, yarışıyor bütün e, partiler e, Selahattin. Bunların sadece az önce de ifade ettiğim kırk altısı Kürdistan bölgesinin, e, geriye kalanları e, İran farklı çeşitlerini e, temsil etmek için e, belirleniyor. Kürdistan bölgesinin bir e, siyasi coğrafya e, çizelim istersen. E, dört, Irak'taki on dokuz vilayetin dördü Kürdistan bölgesi sınırları içerisinde yer alıyor. E, bunlar Halepçe, Hevler, Süleymaniye ve e, Duhok kentleri. E, geriye kalan e, yaklaşık e, on, e, on beş, on dört, özür dilerim, on dört vilayet Şiilerin kontrolünde, Şiilerin ağırlıklı olduğu kentler.
Evet.
E, dört kent de e, Sünnilerin iktidar olduğu kent. Bir kent çok kritik ve e, kritik bir önemde. Çünkü sürekli tartışmalara konu oluyor. O kent de e, e, aslında e, Kerkük oluyor e, Selahattin. Kerkük bütün bileşenler için, sadece Kürtler için değil. Evet, yoğun bir Kürt nüfusu var. Ancak her bileşenin nasıl bir siyaset stratejisi ortaya koyacağını e, belirleyen bir fotoğraf e, çıkarıyor ortaya. ortaya. Yani bütün partilerin aslında bir sınav e, alanına dönüşüyor. Örneğin Kürtlerin orada e, ulusal ortak bir e, listeyle girmesi beklenirken daha fazla parlamenter ede, elde edebilmesi için ne yazık ki e, ayrı ayrı partiler şeklinde, listeler şeklinde bu seçimlere de giriyor.
Evet.
Bunun en büyük e, yani bunun nasıl bir zarara yol açtığı bizler Kerkük yerel seçimlerinde görmüştük. Kürt partileri ayrı ayrı bloklarla, listelerle seçimlere girdiği için Selahattin, e, benim o dönemki araştırmalarıma göre en az yetmiş bin oy boşa gitmişti. Yani yetmiş bin oy başka fraksiyonlar için en az iki üç tane kürsü getirmişti.
Boşa gitti.
Şimdi bu durum neye yol açtı? Kürtlerin kendi e, ellerini rahatlatacak bir şekilde bir Kürt valisinin seçilmesinin önüne geçti. E, halkın halk yönetimine, halk iradesine dayalı bir yönetimin belirlenmesinin önüne geçti. Zamana yayıldı ve benzeri konular. Bu diğer e, bileşenler için de geçerli. Türkmenler de ortak bir cephe kurmuş değil. E, Şii Türkmenler ayrı listeden, e, yine Sünni Türkmenler e, daha çok e, Irak Türkmen cephesi e, çatısı altında toparlananlar da e, farklı bir listeden bu seçimlere giriyor.
Hı hı.
Aynı şekilde Arap bileşenlerin de Kerkük'te birçok fraksiyonla e, ayrı ayrı seçimlere girdiği görünüyor. Kritik olan kentlerden bir diğeri de Musul. Musul bilindiği gibi bu nüfus demografik yapısının oynanması nedeniyle Arap nüfusunun artık çoğunluk olduğu bir kent. Ancak orada Kürtlerin ulusal bir tutum sergileyerek ortak bir listeyle seçime girmesi durumunda şu an ayrı ayrı kazandıklarının çok çok ötesinde oy kullana şey e, kürsü elde elde elde, elde edebilirler. Ne yazık ki Musul'da da böyle bir e, tablo göremiyoruz. E, Selahaddin ve Diyala gibi kentler de tartışmalı bölgeler, bütün bunlar. E, aynı tabloyla karşı karşıyayız. Aslında Y N K kendisi dışındaki fraksiyonlarla belli bir e, şey yakalamaya çalıştı. Ortak liste çabasına e, girdi ancak bunu K D P de kabul etmedi.
İttifak.
İslami örgütler de, partiler de buna çok yanaşmadı. Geriye kalan demokrasiden yana, özgürlüklerden yana e, farklı fraksiyonların Y N K'nin ortak listesini benimsediği görülüyor Selahattin.
Hı hı. O parçalı duruş devam ediyor. Peki son olarak kısaca bir soru daha yöneltmek istiyorum. Yaklaşık kırk altı milyon nüfuslu bu Irak'ta yirmi dört yirmi bir nokta dört milyon civarında seçmenin oy kullanması bekleniyor. Yani genel Irak için belki yorumda bulunamayabilirsin ama Başur'da seçimlere ilgi nedir? Halkın ilgisi nedir? Bu parçalı duruş Kürt, Kürtlerin, siyasi grupların parçalı duruşu karşısında tepkileri var mı? Bu konuya dair de kısa bir yorumunu duymak isteriz son olarak.
Selahattin, bunu, bu sorunun cevapları önceki seçimin sonuçlarında gizli. Artık iki bin yirmi bir e, seçimlerinin sonuçlarına baktım. Hem e, kendi hazırladığım bir dosya için hem de sizin programı hazırlamak amacıyla bir daha bir gözden geçirelim neler yaşanmış e, diye merak ettim ve gözden geçirdim.
Hı hı.
Bir önceki seçime e, katılım oranı Irak genelinde yüzde kırk üç. Yani bu e, biraz da şişirildiği göz önüne alınarak, biraz daha şuradan buradan e, sahte oyların kullanıldığı gerçeği göz önüne alınarak e, e, yorumlayacak olur, olursak gerçekten de yüzde en maksimum yüzde kırk oranında Irak'ta seçimlere katılım oranı var. Kürdistan bölgesinde kendi parlamenter e, yarışında halkın biraz daha yoğun bir ilgisi var ama Irak parlamento seçimlerinde tamamen ilgisiz e, bir yerde duruyor. Yani e, en son iki bin yirmi dört yılında e, Kürdistan bölgesi parlamento seçimlerinde katılım oranları yüzde altmış beşi geçmişti. yüzde altmış sekiz e, bandındaydı Selahattin. Ancak bir önceki Irak parlamento seçimlerinin yüzde otuz bantlarında kaldığını e, görebiliyoruz. Yine paket oylar meselesi de göz önüne alındığında gerçekten de halkın yüzde otuzunun bile iradesinin e, ortaya çıkmadığını e, görüyoruz. Bu anlamda e, Sadr'ın da aslında bir boykot çağrısı var. Boykot edecek. Önceki seçimleri e, baz alacak olursam yine Selahattin, yüzde kırk üçlük e, katılım oranını önceki katılım oranıyla eşitleyecek olursak yüzde otuzlara kadar düşme ihtimali var. Niye? Çünkü Sadr önceki seçimin zaten galibiydi, açık ara galibiydi. Seç, e, oyların yüzde yirmi beşini tek başına alan, yetmiş yedi kürsü kazanan en büyük Şii parti.
En büyük Şii parti, bir değişim yok, bir dönüşüm yok. Irak'ta biz iktidara gelsek bile herhangi bir şey değişmeyecek diyerek bu tavrı ortaya koyuyor. E bu seçimlere katılım çok daha düşürecek.
Evet.
Bu nedenle de e, Kürdistan bölgesinde sizin de ifade ettiğiniz içi, e, gibi işte e, Yeni Nesil Hareketi'ne yönelik operasyon, e, Lahur Şeyh Cengi'nin darbe girişimi sonrası yaşananlar biraz daha halkın e, mesafeli bir katılımını sağlayabilir. O Süleymaniye özelinde yaşananlar Y N K'nin lehine mi sonuçlanacak, aleyhinde mi sonuçlanacak? Aslında bu seçimler de oldukça önemli bir e, kritik eşik olacak bu sorunun cevabını bulmamız için.
Hı hı.